Hepinize selamlar Fırat Sobutay kanalının güzel takipçileri, nasılsınız, iyi misiniz? Ben gayet iyiyim kardeşlerim. Bugün geçtiğimiz yıllarda çektiğim çay ocağı videosunun aynısını çekeceğim. 20 liraya 50 liraya efsane tostlar yemiştik. Bakalım çay ocaklarındaki tostları fiyatı ne kadar oldu? Çayları fiyatı ne kadar oldu? Ve lezzetleri değişti mi? Hem de onu test edeceğiz. Ben hazırım. Siz de hazırsanız hadi başlayalım. Moda Çay Evi'ne geldik. Burada gerçekten arkadaşlar böyle nasıl diyeyim isotlu falan böyle güzel salçalı bir tost yediğimi hatırlıyorum. Şimdi yine karışık bir tost söyledim. Burada da bir tane de yana çay söyledim. Bakalım o güzel böyle salça sosu falan vardı. O böyle bayağı böyle bir lezzetliydi. Urfa'dan geldiğini hatırlıyorum. Yine aynı şekilde devam ediyor mu? Hem onu göreceğiz. Bakalım bir de fiyat ne olmuş onu göreceğiz. Geldiğinde ben de buradayım. Efendim taburelere geçtik. Dedim çay ocağına gelmişken böyle oturduğumuzda anlıyorum dedim. Onların da bu tarafta da böyle yeri varmış. Kardeşlerim domatesli böyle zeytinyağı da dökmüş. Ama üzen şey şu oldu. Sucukları bitmiş. Ama onun dışında böyle salçalı falan kaşarlı tostlu yaptı. Yine salçamız mevcut yani içinde. Biber salçası Urfa'dan gelen salça. Ama şunu söyleyeyim. Bu biber salçası acı değil de herkes yiyemeyebilir. Bak mesela Batuhan'a vereyim mesela şimdi. Bana inadına der ki o abi çok güzel olmuşlar.
Ben çok yükselmedim abi ya.
Bahsettiğim buydu. Bu salçayı herkes yiyemez arkadaşlar. Bak öyle göstereyim. Alışkın olmak lazım yani. Bu biber salçaları falan yoğundur. Yemeği de böyle domates salçasıyla karıştırıp böyle az koyarsın. Tat versin, renk versin diye. Bunu herkes yiyemez aga. Ama ben affetmem. Ben affetmem. Dedi sucuk bitti. Dedim yapma aga. Vallahi dedi bitti. Ama neyi takdir ettim biliyor musun? Bak şunu yapabilirdi. Sucuğun bittiğini bana söylemeyip gidip marketten herhangi bir sucuk alsa getirse yapardı. Yapmadı. Bana doğruca söyledi çünkü demek ki buradan gelen sucuk ve o lezzet korumaya özen gösteriyorlar. Ben bundan bunu anlarım. Doğru muyum Batuhan?
Doğrusun abi.
Doğru bir bakış açısı değil mi kardeşim?
Çok doğru.
Sen de gaz verme lan. Gidiyor ha Batuhan. Gençler. Batuhan yok. Batuhan 2-3 hafta sonra yuvaya veda ediyor. Vay kardeşim ya. Senin için.
Özleyeceğim abi.
Özleyecek mi?
Özleyeceğim tabii ki.
Tabii özlersen ya. Şimdi gelelim fiyatlara. Tostumuz 50 liraydı. Ne olmuş? 60 lira. Ama asıl darbeyi yiyen çay olmuş. Çay burada 8 liraydı. 15 TL olmuş arkadaşlar. Çay fiyatı 15 olmuş. Yaklaşık bir 8-9 ayda. Tostun fiyatı 10 lira artmış sadece. Tost 50 liraydı. 60 TL olmuş. Ben de o zaman burayı iyice gömüp süpürüp Sonra devam ediyoruz. Tostun fiyatına bir güncelleme geçiyorum arkadaşlar. Tost 70 TL. Ben salçalı falan yedim diye muhtemelen. Fiyat 70 TL. Onu bir söyleyeyim dedim. Toplam 2 çay, bir tosta 100 lira para verdim. O zaman diğer mekana doğru hadi geçelim. Biliyorsunuz bu tür videolarda ne kadar zamlandı videolarında araya bir tane de Joker ekstra bir mekan koyarım. Şimdi bir tane daha mekan ekledim. Diğer videoda olmayan Diyarbakır Çay Evi'ne geldim arkadaşlar. Burada Diyarbakır usulü kendi de salçalarıyla falan yaptıkları sucuklu kaşarlı tost varmış. Hemen bir tane ondan söyledim. Bir de çay söyledim. Getir kanka, hemen çayımız da geldi. Kaçak çay yok değil mi?
Kaçak zaten ya abi.
Kaçak mı direkt?
Ayıp ediyorsun.
Vallahi mı?
Tabii canım.
Ciddi misin? Harika. Eyvallah. Vallahi kaçak çay geldi. Bir an ürktüm arkadaşlar. Kaçak olmayabilir diye. Çünkü Diyarbakır çayı ise kaçak olsa güzel olurdu. Gerçekten de öyle. Bir de bir şeyde içtik güzel kaçak çayı. Antep sokağında içmiştik. Bak Allah var. Oradaki çay ocağında da full kaçak gelmişti. Bayılmıştım. Ne kadar içmiştik orada? 3 lira mıydı neydi? Gün değil mi? Güngören'de 3 liraydı arkadaşlar. Batuhan bir müsait olduğunda sen oraya gidiyorsun ki abi bak bakayım ne kadar olmuş orada. Ama tostu yoktu orada. Orada bence şu an max 5 olmuştur. Şimdi şey yazmışlar buraya. Diyarbakır'a has lakaplar yazmışlar. Onları gördüm de bir tane söylüyor. Pıt pıt samo, kündir hemo, beygir lato, baytar salo, odunuysa, pehas. Muhtemelen bunların Kürtçe söylem şekli falan gırtlağı farklı olabilir de ben Adana ağzımla şu an onu şey yapamam. Kor, nafis, kor sefo. İlginç. Çok güzel. Kaç tane lakap var burada kral? Çok var değil mi şu an? Eyvallah, o zaman tostum gelince ben de buradayım kardeşlerim. Yarım ekmeğe tostlarımız geldi. Yine salçalı, yine şov var, yine peynirli. Yanına turşu koymuşlar. Beyaz peynir var. Arkadaşlar. Herkesin kendine has bir dokunuş var. Burada beyaz peynir kullanmışlar. Salça var. Mesela buradaki salça daha hafif. Abi sana ya. Şöyle gösterelim ya Batuhan. Gördük mü?
Gördüm.
Biri çok güzel türkü söylüyor bir yerde. Tostumuza dönecek olursak kardeşlerim, güzel bir sucuk kullanmışlar. İçindeki beyaz peynirin de tadını beğendim. Dediğim gibi salça bu domates salçası. Biber salçası değil. Çünkü hafifliğinden direkt aldım. Tuz yoğunluğu falan da yok.
Bak Kadıköy'de böyle çay ocaklarının açılmasına mutlu oluyorum. Çünkü başka yerde yok yani. Bu arada salatalık turşusu falan yakışmış arkadaşlar buna. O zaman biz bunu gömelim böyle güzelce. En son tostun falan fiyatını öğrenip geliyorum kardeşlerim. Geldik fiyat kısmına, 45 TL karışık tostun fiyatı, 10 lirada çayın fiyatı, toplam 55 lira. Ama ikram etti sağ olsun. Tanıyormuş Umut bizi. Teşekkürler Umut. O zaman diğer tarafa doğru hadi çıkalım yola. Şimdi Halk Çay Evi'ne geldik kardeşlerim. Burada daha öncesinde 5 liraya çay içmiştim. 20 liraya da böyle güzel karışık tost yemiştim. Sucuklu, kaşarlı falan, fiyatı gerçekten uygundu. Şimdi bakalım tekrardan aynı siparişi bir daha verdim. Tostu yine yiyeceğiz. Lezzete bakacağız. Aynı korumuşlar mı aylar içerisinde? Bir de fiyat ne kadar artmış onu göreceğiz. Sipariş gelince ben de buradayım. Geliyorum. Bak işte burada margarin tadı aldık. Margarin geldi. Bu olması lazım. Bunda kardeşlerim ketçap var. Salça değil de ketçap kullanmış abi ama iyi bir sucuk var bunda da. Yengen. Buradaki çayımız kaçak değil. Normal çay. Kardeşlerim yine yarım ekmekte. Bu ekmek diğerlerine göre bir tık daha ufak gibi. Değil mi Batuhan?
Evet.
Bir tık daha ufak gibi. Ama lezzet konusunda bence akan güzel giden bir tadı var. Ben bu çay ocakları videosunda şuna şaşırmıştım. Sucuğu çok güzel kullanıyorlar arkadaşlar. Gerçekten hepsinde güzel sucuk yiyorsunuz. Böyle lezzetli, sıradan bir büfe sucuğu değil de böyle gerçekten güzel, kaliteli bir sucuk yiyorsunuz ve o çok lezzetli kılıyor gerçekten bu tozları dedim lan. Kullandıkları kaşar peyniri falan filan normal, güzel. Ondan sonra ama sucuğa mesela hepsinin dikkat ettiğim şey sucuğu önemsiyorlar yani. Sucuk gerçekten iyi yapıyorlar yani. Hiç şu zamana kadar böyle lan büfe sucuğuymuş, hani piliç mi artık ne olduğu belli olmayan sucuk değil yani. Ve bol koyuyorlar. Onu da söyleyeyim. İçeriye koydukları malzemeler falan doyurucu. Burada çayın fiyatı 10 TL olmuş kardeşlerim. 5 liraydı, 10 TL olmuş. Tost da 20 idi, 35 olmuş. Yani toplam burası ne yapmış oldu? 45 TL'ye burada bir böyle karışık tost, bir de çay yiyorsunuz. 50 lira altına herhalde kalan tek şey bunlar diyebiliriz yani, değil mi? Hatta bazıları 50 TL üstü bile oluyor. Değil mi Batuhan?
Evet abi. İlk mekan örnek.
Aha 100 lira verdik ona. 70 lira tost. 70 lira tost olabilir. Mesela 3'ü tostu 65 liraya yedik geçen, doğru muyum? Ama içinde ne var? Yumurta, sucuk, ondan sonra kaşar, böyle baharatlar, salçalar falan. O 65 lira hadi okey. Ama çay ocağı gibi yerlerde hani buralarda o 70-80 liralar biraz fazla. Gerçi o çay ocağı da biraz mekan gibiydi. Biraz daha böyle bir dükkan gibiydi. Hani böyle ufak salaş falan değildi.
Ha, normalde bence ederi bu karışık tostların 30 ila 50 lira arası max bir fiyat olması gerekiyor. Benim fikrim. Ama şu 75 kuruş 1 lira içtiğimiz yakın zamandaki çayların 10 liraya artması. Ya bir şey soracağım. Bilenler vardır arkadaşlar. Maliyeti ne oldu bu çayların? Bir yazar mısınız? Bu işi yapan varsa ya da anlayan falan varsa. Bir bardak çayın maliyeti İstanbul için ne kadar oldu? İstanbul'u da bilerek soruyorum. İstanbul'da izleyin şu an. Ne kadar oldu bilen varsa yazsın ya. Ben kafayı yedim. Önceden maliyeti 5 kuruş 10 kuruş falandı bunların. Şu an ne kadar oldu ki bu kadar bir artış yaşandı. Onu da merak ediyorum. O zaman ben gömerken fiyatı da söyledik. Diğer taraflara doğru hadi yola çıkalım. Efendim Munzur Vadisi'ne geldik. Burası Tunceli'de değilmiş. Burası da diğer geldiğimiz şey. Burada yalnız fiyatları hatırlamıyorum. Ama hatırlarım, bakarım. Ama burada da sanırım 30 lira falandı. Öyle hatırlıyorum. Şimdi ne oldu ne etti bilmiyorum. Ama çay bak güzel demlenmiş. Çayın böyle güzel zamanına denk geldim. Öğle saatlerini geçti şu an, öğleden sonra. İkinci demlik olabilir bu.
Kaçak mı abi?
Kaçağı yüz tutmuş. Kaçaklık var. Biraz böyle bunda kaçak Türk karışık aldım yani. Kaçak çay tadını aldım. Ben seviyorum arkadaşlar kaçak çayı. Çok güzel oluyor. Özellikle kebap mebap falan o tür yağlı ağır yemekler yedikten sonra laps diye özellikle atıyorum güveç müveç yedim böyle ya. Ekmeğe ban acı macı yaktı. Şundan 3 bardağı bir dakika içerisinde çık çık gömerim yani. Sıcaklığı önemli değil. Şimdi tostum da gelsin. Karışık söyledik değil mi Batuhan'cığım yine?
Evet.
Çünkü beyefendiyle sen konuştun o ara.
Evet, karışık tost söyledim.
Karışık söyledik. Tamam süper. Tostum gelince ben de buradayım. Bak. Yine domatesimiz, peynirimiz. Bu sefer bak. Sucuğun kokusunu aldın mı Batuhan?
Çok iyi kokuyor abi.
Çok güzel kokmuyor mu? Geçen sefer eleştirdiğim nokta şuydu. Tam böyle sucuk falan pişmemiş, çiğ kaldı demiştim. Hani sucuğun tadı güzel ama falan diye. Şimdi o da pişmiş arkadaşlar. Koku da çok güzel görünüyor. Salça, domates, kaşar, iyi bir sucuk. Abi işte ben şunu düşünüyorum. Böyle küçük esnaflar böyle kaliteli sucukları kullanabiliyor. Hani şey yapıyor. İyi lüks mekan tırnak içerisinde görünenler bu kalitede malzemeler kullanmıyor. Ben işin aslı ona şaşırıyorum biraz. Yani garipsiyorum. Ama bu adamlar 5-10 liraya dükkanı döndürmeye çalışıyor. Ve ama gelmiş tostuna da en iyisini, sucuğun en iyisini de kullanmış yani. Benim mi? Gelme ama domatesi al. Ah, attım lan oraya. Yemedi, sucuk gitti oraya. Ama bence yine makinalara arızalı olabilir bir yıldır. Daha da iyi pişirseler var ya, iş çözülecek. Bence pişirme konusunda sıkıntılar var. Bak böyle hafif acılık da var ya. Bayağı iyi. Karabaş oraya attım sucuğu ya. Bak sucuk orada.
Yemedi.
Yemedi mi? Beğenmedi sucuğu.
Beğenmedim.
Oğlum hakiki kasap sucuk abi bu. Şşş, oğlum bu sucuk yenmez mi lan? Baharatlı mı geldi? Yemedi. Yemedi. Ne acaba ondan olabilir. Yoksa bak ekmeğini de değiştirmişler böyle. Yani büyük ekmeğin küçük hali gibi yapmışlar. Ondan sonra normal yarım ekmek gibi. Fazla mı yedim bugün ben biraz ya? Fazla mı yiyorum Batuhan'a? Biraz sanki
Abi yarım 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 derken
5 ekmek yedim herhalde. 4 ekmek yedim. O zaman kardeşim gömeyim. Fiyatları da öğreneyim geliyorum ben. Tostun fiyatı 30'du. 45 lira olmuş arkadaşlar. Çay da 5 liraydı. 7,5 lira olmuş. Toplam burada 52,5 lira para ödedik. Şimdi diğer mekana doğru devam edelim. Şimdi Yeşilçam Çay Evi'ne geldim arkadaşlar. Burada çok güzel halaponeli, böyle karışık hafif acılı tost demiştik. Hatta takipçim de buraya gelmek istemişti. Onunla demiştik. Şimdi tekrardan en son yine durağımız burası oldu. Burada fiyatı yine hatırlarım 35 lira falan diye hatırlıyorum. Yine onunla bir kontrol edelim fiyatı. Yine tostumuzu söyledik karışık. O muazzam lezzetli tostu. Bir tane de çay söyledim. Gelince ben de buradayım. Şimdi öğrendim kardeşlerim. 30 lira o dönem vermişiz. 5 lira da çaya vermişiz. 30 lira tost, 5 lira çay, 35 lira vermişiz. Şimdi yine geldi bizim. Çağrı'yla gelmiştik biz buraya. Hatırladım, Çağrı'yla. Aa, bu acılık sen yiyemen Batuhan bunu. Ağzın yanar. Tabii tabii burada gözünden yaş gelir şimdi seninle uğraşamam. Yanak kıpkırmızı olur. Aa bayağı kötüymüş ya. Ve şöyle şöyle. Eyvallah abi. Ha, bayağı güzel akıyor bu tost ya. İçindeki o hafif acı aslında yenmeyecek acı değil bu arada. Şakası bir yana arkadaşlar. Bence biraz acı seviyorsanız tatlı olur. Yakışıyor yani. Hani böyle aa bu ne diye falan değil. Geliyor ve vuruyor gidiyor yani o acı. Hani tutup da rahatsız eden bir acı da değil bence. İçindeki salatalık turşusu falan çok güzel oturdu buna ya. Bunda salatalık turşusu var. Bak şöyle göstereyim.
diğerlerinde yoktu abi.
Sadece o Diyarbakır çay ocağında yanına getirmişlerdi. Orada yanına getirmişlerdi. Burada içinde var böyle güzel olmuş. Böyle hafif ekşilik falan böyle mayoşluk veriyor. Burada fiyat olarak da şöyle bir politika var kardeşlerim. Çay yine 5 lira. Çaya hiç zam yapmamış. Hiç. Ama 2-3 hafta sonra ne yapar bilmiyorum. Bu video yayınlandığında bu çay 5 lira arkadaşlarım. Tostun fiyatı 50 TL olmuş. 30 liraydı. Tost 50 TL olmuş. Çünkü çok malzeme var bunda. Yani diğerlerinde de ortalama 15-20 lira bir zam oranı vardı. Burada 20 lira zam yapmış. Tostu fiyatı 50 TL olmuş ama şimdi şey dedi fiyatı sorarken. Ama senden gelen takipçi olursa onlara 45 liraya veririm dedi. Yani 50 liraya bir tost bir çay yemiş olacaksınız. Çay bedavaya gelmiş gibi bir şey olacak aslında. Baktığınızda ona da şimdi öyle söyledi. Siz de haberiniz olsun. O ki Kadıköy'e düştü yolunuz. Yeşilçam'a geldin. Nerede bura? Rex'in hemen aşağısında. Rex'in hemen aşağısında. Buraya geldiğinde işte 45 liraya da benim takipçilerime verecekmiş sağ olsun.
Bugün yine enfes tostlar yedim. Zam oranlarına baktığınızda genel anlamda tostlarda %50'ye yakın bir artış var. Çaylarda %120. 5 liradan 15 liraya çıkan var. 5 liradan 7,5 var. 5 liradan hiç çıkmayan var. Bir yer 2,5 lira zam yapmış %50. Diğerleri %100 zam. Hatta dediğim gibi %200 zam yapan bile vardı. Tek zam yapmayan yer de burasıydı. Burada sadece tostunu yapmış. Yani tostu daha iyi anlayabiliyorum arkadaşlar, tost zamlarını genel anlamda. Çünkü sucuğa, kaşara çok ciddi oranda zamlar geldi bu 7-8 ayda. Çaya da geldi işte. Çaya da geldi de çay da bayağı maliyetli oldu ya arkadaş. Yani pahalı oldu yani. Bir videonun daha sonuna geldik. Çay ocaklarındaki o güzel tostlar ne kadar zamlanmış onlara baktık arkadaşlarım. Gerçekten çok memnun ayrıldım. Çay ocaklarında çok güzel tostlar yedik. Favoriler işte Diyarbakır'dakini çok beğendim. Zaten Yeşilçam'ı seviyorum. Buradakini çok seviyorum. Tarzını. O Diyarbakır denediğim güzeldi. Halk çayı falan. Biraz şeydeki kuruydu. Moda çay ocağı biraz kuruydu oradaki tost. Ama hepsinin kendine özel dokunuşu var yani. Benim diyen kafeden, benim diyen yerden güzel tostlar yapıyorlar. O yönde çok memnun kaldım. Ben çok keyif aldım bu videodan. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.